Merhaba, yirmi iki yirmi sekiz Nisan haftası yorumlarıma hoş geldiniz. Bu hafta Ay sırasıyla Akrep, Yay ve Oğlak burçlarına geçiş yapıyor. Hafta genelindeki gökyüzü hareketlerine bakacak olursak yirmi iki Nisan iki bin yirmi dört Ay Merkür ile karşıt açı yapıyor. Ayın Merkür'ün karşısındaki geçişi duygularınızı anlamanızı ve paylaşmanızı zorlaştırır. Karmaşık veya kutuplaşmış düşünce iç dengeyi bulmayı, rahatlamayı ve günlük sorunları anla, anlamlandırmayı da zorlaştırabilir. yirmi üç Nisan iki bin yirmi dört Ay Venüs ile karşıt açı yapıyor. Ay Venüs'ün karşısından geçerken arkadaşlık ihtiyacınızı artırır ve kendinizi daha sevgi dolu ve şefkatli hissedebilirsiniz. Bununla birlikte ilişkilerde gerginlik yaratabilir ve e, sıcaklığı ve şefkati paylaşmak zorlaşabilir veya sevginizi e, karşılık ver, sevginize karşılık verilmeyebilir. Ay Akrep Burcu'na geçiş yapıyor. Ay e, Akrep Burcu'ndayken duygularınız çok daha yoğun olacaktır. E, her şeyi e, inanılmaz bir tutku ve e, derinlikle hissedersiniz. E, bu canlılık ve cesarete ya da karanlık düşüncelere ve kıskançlığa yol açabilir. Ay Plüton ile kare açı yapıyor. Ay Plüton kare transiti derinlere gömülmüş duyguların açığa çıkmasıyla zorlayıcı ve yıkıcı davranışlara yol açabilir. E, bu tür yoğun duyguları veya tepkileri kontrol etmek zordur. Ancak e, onları bilinçaltınızdan çıkartmak e, iyileştiricidir. yirmi dört Nisan iki bin yirmi dört saat sıfır iki kırk yedi'de Ay Güneş'e karşıt açı yapıyor ve Dolunay meydana geliyor. Dolunay Akrep Burcu'nun dört derecesinde e, meydana gelirken e, yükselende de Kova Burcu'nu e, görüyoruz. Bu konunun detaylarını çektiğim videolarımdan izleyebilirsiniz. E, yirmi beş Nisan iki bin yirmi dörtte Ay Satürn ile üçgen açı yapıyor. Ay Satürn üçgen transiti özgüven, pratiklik, sabat ve organizasyon yeteneği verir. Hassas veya karmaşık ilişki konularını ele almak için sabır ve duygusal e, güçten yararlanabilirsiniz. E, Ay Uranüs ile karşıt açı yapıyor. E, Ay Uranüs karşıtlığı duygusal destek ihtiyacınızla e, çelişen güçlü bir bağımsızlık ihtiyacı yaratır. Bu durum belirsizlik, stres, ruh hali değişimleri veya e, duygusal kopuşa yol açabilir. Gergin, endişeli ve kolayca dikkati dağılan biri haline gelebilirsiniz. Ay Jüpiter ile karşıt açı yapıyor.
Jüpiter'in karşısındaki Ay transiti iyi duygular, cömertlik ve öz denetim eksikliği, istenmeyen ilgi potansiyeli getirebilir. Merkür ileri harekete geçiş yapıyor. Gözünüz aydın. Merkür retro hareketini bitiriyor. Yine de bir hafta kadar daha aksilikler yaşayabilirsiniz. Sonrasında her şey normale dönecek. Ay Mars ile üçgen açı yapıyor. Ay Mars üçgen transiti cazibe, tutku ve arzu getirir. İlk hamleyi yapmak ve liderliği ele almak için cesaret ve inisiyatif verir. Özellikle ilişkilerde ne istediğinizi ve bunu nasıl elde edeceğinizi sezgisel olarak bileceksiniz. yirmi altı Nisan iki bin yirmi dört Ay Neptün ile üçgen açı yapıyor. Ay ile Neptün arasındaki geçiş duygularınızı, hayal gücünüzü ve yaratıcılığınızı hassaslaştırır. İdeal bir partnerle ilgili hayaller kurabilir ya da fanteziler kurabilirsiniz. Ancak şu anda özel biriyle e, tanışmanız da bir o kadar olası. E, Ay Yay burcuna geçiş yapıyor. E, Ay Yay burcundayken e, hayat e, hakkında son derece iyimser ve olumlusunuzdur. E, önceki birkaç günün aksine her şeyi, e, her şeyin harika gittiğini hissedebilirsiniz. yirmi yedi Nisan iki bin yirmi dört Ay Merkür ile üçgen açı yapıyor. Transit ayın Merkür üçgen açı oluşturduğu gün mevcut koşullarınızla ilgili içgörüleri bütünleştirme fırsatına sahip olduğunuzdan başkalarıyla diyalog kurmanın yanı sıra kendi kendinize de düşünmek için iyi bir zamandır. Ay Satürn ile kare açı yapıyor. Ay Satürn kare transiti duygularınızı ve ilişkilerinizi kısıtlar ve baskı altına alır. Diğer insanlarla anlamlı bir şekilde bağlantı kurmak için kurmak sizin için daha zor hale gelir. yirmi sekiz Nisan iki bin yirmi dört Ay Mars ile kare açı yapıyor. Ay Mars kare transiti tutkularınızı karşılamak için doyumsuz bir ihtiyaç verir. Ancak dinamizm ve başarılı olmak için de mücadele ruhu sizi çabuk sinirlenen bir haline getirebilir. Ay Venüs ile üçgen açı yapıyor. Transit ayın Venüs'e üçgen açı yapması sevgi, şefkat, uyum ve dostluk getirir. Rahatlamak ve sevdiklerinizle eğlenmek için mükemmel bir zaman olacaktır. Ay Neptün ile kare açı yapıyor. Ay Neptün kare transiti kafa karışıklığı ve e, duygusal güvensizlik getirebilir. Tuhaf duygular veya deneyimler e, gerçekliği sorgulamanıza neden olabilir. Ay Oğlak Burcu'na geçiş yapıyor. Ay Oğlak Burcu'ndayken Kariyerinize ve hayatınızda nereye gittiğinize odaklanırsınız. Hırslı ama pratik davranır, yakın gelecek içinde gerekli planları yapar ve arzu ettiğiniz başarıya ulaşmak için sağlam bir yapı kurarak zirveye yükselebilirsiniz. E, haftalık yorumlarım genel yorumlardır. E, ay geçişleri ya da gezegen hareketlerinin detaylarını günlük yorumlarımdan ya da bu konuda çektiğim özel videolarımdan takip edebilirsiniz. E, videolarımı beğeniyorsanız beni desteklemek için beğeni, yorum ve paylaşım yapabilirsiniz. Henüz kanalıma abone olmadıysanız e, aşağıdan abone ol butonuna basarak abone olabilir. Bildirim zilini açarak da son yüklediğim videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. E, hepinize güzel e, bir gün diliyor, e, güzel bir hafta diliyor. Kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Hoşça kalın.